Merhaba, bu videoda sonbahara uygun olabilecek ojelerimden bahsetmek istiyorum. Bu şey değil yani yeni sezonda çıkan ojeler, yeni koleksiyonlar falan değil. Bunlar elimde olanlar. Şöyle bir baktım, ojelerimin yüzde sekseni koyu renklerden oluşuyor. Ben yaz kış koyu renk kullanmayı seven bir insanım ama yazın tabii biraz daha turuncuya kaçan kırmızılar, daha cırt kırmızılar, mercanlar falan giriyor işin içine. Ama genelde koyu renk insanıyım ojede. Hemen başlayalım. Benim çok sevdiğim bu yenilerden biri. Bakalım ne kadar gösterebileceğim. Mind's Eye. Bu vişne çürüğü diyebileceğim bir renk. Dudağımın üstünde de saç var sanırım. Ee, tam sonbaharlık, güzel. Bunu bu sene aldım. Bunu geçen sene almıştım. Yeşil. Şöyle bir yeşil. Enchanted Forest. Hatta bunların şöyle şeylerini yaptım ama bunların hiç gözükebileceğini zannetmiyorum. Bu yeşil olan. Şimdi üçüncüsü şu. Take Him to the Cleaners rengin adı. Bu görüyorsunuz böyle sedefli bir bordo. Şu anda da tırnaklarımda o var. Ama baktığınızda siyah gibi de duruyor. Işıktan yansımaları falan belli oluyor. Çok enteresan ve çok güzel bir renk. Bayağı koyu bir renk. Ee, başka iki tane ayırdığım Sally Hansen'ım var. Bu tüm zamanların favori rengi benim için. Ee, üç yüz yetmiş numara Commander in Chief. Bu vizon rengi, top rengi artık ne diyorsanız. Ee, çok sevdiğim bir renk. Bu da Plum Luck altı yüz kırk numara. Oradan çok koyu gözüküyor şu anda ama içindeki mor tonları görebiliyorsunuzdur. Mor alt tonlu bir bordomsu bir renk, yani mor. Mürdüm. Mürdüm. Ondan sonra bir tane Zoya'm var. Koyu renginden hoşlandığım. Adı Stacy. Çok bunda gösterecek bir şey yok. Şöyle rengini de göstereyim alırsa. Stacy. Ee, bu da vişne çürüğü diye adlandırabileceğim bir renk. Burada renk tanımlama konusunda da çok başarılı değilim. Sally Hansen'ı gösterdik. Zoya. İki tane pastelim var. Bunları ciddi manada çok seviyorum. Bu on bir numara. Geçen sene çıkan renklerden. Şöyle dibinden de rengini görebiliyorsunuz. Keşke şeyim olsaydı, o plastik tırnak zırıltıları da orada gösterebilseydim. Ama şu anda bu kadar gösterebiliyorum. Bu da e, gri füme değil. Fare rengi. <laughs> on üç numara bu.
Pastelin on üç numarası. Kışa ve işte sonbahara çok uygun bir renk. Gelelim birkaç tane China Glaze'im var. Bu renk China Glaze Ingrid. Bunları tek tek fokuslaması çok uzun sürecek sanırım. Ee, Ingrid. Bir sütlü kahve içinde çok minik, e, altın ışıltıları var. Böyle sedef değil ama minik minik ışıltıları var. Sütlü kahve rengini inşallah yansıtıyordur. Ondan sonra bir adet Velvet Bow. Benim kışın, geçen kış en çok kullandığım renklerden biri. Çok koyu bir bordo. E, fakat bu bir şekilde kapağı mı iyi kapanmamış, ne olmuş? Biraz kurumuş yapısı. Böyle bir ağırlaşmış. İçine inceltici koyup tekrar kullanmayı düşünüyorum. Çünkü harika bir bordo diyorum. Başka bunu yine ilk defa geçen gün kullandım. First Mate. Güzel bir cam göbeği mi denir buna, ne denir? Koyu bir mavi. Yani laciverte yakın. Tırnakta iki kat sürdüğünüzde daha lacivert duruyor zaten. Geçmiş videolarımda bu var. Ee, çok sevdim bu rengi. İşe bile kullanıyorum yani. Benim yine favori şeylerimden biri Lubu Heels. Şişede siyah gözüken bu renk. Aslında bir siyah, bazı siyah ve içinde kırmızı simler var. Ee, tek başına sürdüğünüzde üç kat falan gerekiyor. Ama altına siyah ya da koyu kırmızı bordo bir baz sürerseniz, ki siyahla daha güzel oluyor. Ee, üstünde bu rengi yakalayabiliyorsunuz. Kırmızı ışıltıları. Başka başka başka. Ha, bu da bir siyah gibi gözüken Evening Seduction. Gösteriyorum ama şu anda fokusumda bir problem var. Çok da uğraşamıyorum. <laughs> Belim ağrıyor. Ee, bu a, içinde mor tonları bulunduran bir renk. Fakat tırnağa sürdüğünüzde hiçbir <laughs> morluk kalmıyor. Siyah gibi duruyor. Bilmiyorum ne kadar görebileceksiniz. Bayağı koyu bir, çok çok koyu bir mor. Ama çok seviyorum ben bunu da. Dediğim gibi koyu renk ojelerin hastasıyım. Uuu, masam gitti.
Bunlar çünkü kağıda sürmüştüm. <laughs> Yapıştı. Evening Seduction'ı gösterdim. Yine yeni aldığım ojelerden biri. Bu Essence'in simli olanı ki çoğunuz biliyorsunuzdur. Bu yetmiş iki numara Time for Roma-, Romance. Ee, bordo ve türevi ojelerin üstüne çok güzel durabilecek irili ufaklı simler bulunan içinde bir oje. Ondan sonra Essence'den devam edelim. Şöyle bir renk aldım. Luxury Secret seksen üç numara. Bu rengi nasıl tam-, tanımlarım bilmiyorum. Sedefli bir oje bu. Ee, haki yeşil tonları var içinde. Şöyle enteresan parlak parlak olan sedefli bir oje. Onu da gösterdik. Bir tane Clarice'in bir ojesi var. Bunun renk olarak şöyle baktığınızda çok güzel bunun rengi. Böyle bir petrol mavisi ve müthiş ışıltıları var. Fakat, e, sürdüğünüzde bu kadar güzel değil. Yani dura dura bu biraz ayrışmış. Bir acayip olmuş. Buraya ayırmıştım ama yani bunun bir özelliği yok. Bunu listeden çıkartıyorum. E, bu kadar benim çok favori olan, en çok kullandığım ve kullanacağımı düşündüğüm ojelerim. Umarım hoşunuza gitmiştir, bir fikir vermiştir koyu renk oje sevenlere. Çoğu bunların hala piyasada bulabileceğiniz ojeler. Bir fikir olsun dedim. Ee, bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.